Merhabalar arkadaşlar. Hadi benimle çöz köşemizdeyiz arkadaşlar. Tabii bu köşede en fazla yararlanacak olan arkadaşlar staja başlama ve değerlendirme sınavına girecek olan arkadaşlarımızdır. Bu uyarıyı yaparak sizi buraya yönlendirmiş olalım arkadaşlar. Şimdi sınavımızda bizim en çok karıştırdığımız ve sınav heyecanlı olabilir, bazı temel eksik bilgilerimizin olması sebebiyle de olabilir. Bunları şimdi yerli yerine oturtup sınavda daha kolay bir şekilde özellikle finansal muhasebede kazandığımız, tasarruf ettiğimiz zamanı hukuk ya da diğer benzeri alanlarda tüketmemizi sağlayacaktır. Şimdi arkadaşlar ben burada size şunu anlatmak istiyorum. Mal aldınız. Acaba bu mal alımı karşısında ne gibi bir argümanları veririz? Ona değineceğiz. Biliyorsunuz ki çift kayıt esasıyla muhasebenin bu çift kayıt esası arkadaşlar Luka'nın ortaya çıkarttığı. Yani Luka diyor ki, tabi burada Luka'dan kastımız muhasebe programı değil, bilim adamı olan Luka. Diyor ki bir hesabın borcu X ise alacağı da X olmak zorunda. Olursa ancak ne yapılır arkadaşlar? Bu sistem ancak bu şekilde kapatılabilir. Zaten muhasebe programları da arkadaşlar borçta 100 lira varsa alacakta da 100 lira varsa ne yapıyor? Bunu kapatıyor. Ama farklıysa bu kapatma işlemini yapmıyor. Çift kayıt esas sistemini dikkate almıyor. Neyi öğrendik? Luka demek ki muhasebede çift kayıt esas sistemini bulan bilim adamı arkadaşlar. Evet. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar biz mal aldığımız zaman kullandığımız hesap nedir? Bakın arkadaşlar mal aldık. Ben hemen sola yatırdım. Niye? Çünkü işletmeye ne alıyorsanız alın arkadaşlar. Ne alıyorsanız alın. Muhakkak borçlu çalışır. Bütün iktisadi değerler işletmeye girdiği andan itibaren borçlu çalışır. Şöyle düşünün. Şu an ben bir odanın içerisindeyim. Kapıdan içeriye giren her şey borca yazılıyor arkadaşlar. Ben de mal aldım. Ne yaptım? 153 ticari mallar hesabının borcuna bunu yazdım. Peki bunun kankası var mı arkadaşlar? Evet, bunun kankası nedir? 191 indirilecek KDV'dir. Şimdi ben mal aldım. Bu mal alma karşılığında bu malın bedelini arkadaşlar ben ne yaptım? Nakden ödedim. 100 kasa hesabı. Bakın soru kökünde ne diyecek? Nakden ödeme diyecek arkadaşlar. Nakden ya da peşin diyecek.
Nakden ödeme peşin derse ben bunu ne yapacağım? Hemen diyeceğim ki 100 kasa hesabına atacağım. Peki arkadaşlar bana şunu söyleyebilir mi? Mesela ben malı aldım. Mal alma karşılığında bu malın bedelini ne yaptım? Karşı tarafın banka mevduat hesabına yatırdım. Soru kökünde ne diyor? Banka diyor. O zaman ben nereye atacağım hemen? 102 bankalar hesabına atacağım. Peki sınavda bana ne derse ben bunu yapıyordum? Banka diyecek arkadaşlar. Banka mevduat hesabına yatırıldı diyecek. Ben de bankayı yazacağım. Peki ben mal aldım, karşılığında çek verdim. Benim bu çekimin adı ne olmuş oluyor? 103 verilen çekler ve ödeme emirleri olmuş oluyor arkadaşlar. Verilen çek. Bakın arkadaşlar soru kökünde ne diyecek? Keşide diyecek arkadaşlar. Keşide edilen bir çek hangi hesaba atılıyor? 103 verilen çekler hesabına atılıyor. Peki uyanık bana şunu söylese, cirolu bir çek derse, ben mal aldım, karşılığında bir müşteri çeki verdim. 101 alınan çek. Peki bana ne derse soru kökünde ben bu hesabı yazacağım arkadaşlar. Neyi söylerse cirolu bir çek derse arkadaşlar. Bunu söyleyeceğim. Peki tamam. Şimdi karşı taraf, ben malı aldım ya, karşı taraf bana dedi ki peşin ver dedi. Ben param yok dedim. Bankada param varsa hesap numaramı verin, banka hesabından bana at dedi. Para da bankada param yok dedim. Çek ver dedi. Ben kendime ait bankanın bana verdiği bir çek yok dedim. Peki dedi, sende müşteri çeki var mı? Senin kendi müşterinin bir çeki var mı sende? Onun arkasını cirola, alacak hakkını bana geçir dedi. Ciro alacak hakkından ferak vermektir, vazgeçmektir. Karşı tarafa ne yapıyorsun? İmzalıyorsun ve teslim ediyorsun. Alacak hakkı karşı tarafa geçmiş oluyor. Bende bir çek yoktur, yok dedin. O zaman dedi ki tamam ben seni tanıyorum. Sen sürekli gelip benden mal alıyorsun. Dolayısıyla ben senin itibarına veririm bu malı derse bu nedir arkadaşlar? Kredidir aslında. Bu bir veresiyedir arkadaşlar. Veresiyeli mal satışıdır. Adam sizi tanıyordur. Size bu malı sizin itibarınıza, krediye, aradaki ticari ilişkiye dayanarak herhangi bir para almadan, çek almadan ne yapmıyor? Tamamen aradaki ticari ilişkiye dayanarak malı size vermiş oluyor. Peki şunu söyleyebilir mi arkadaşlar? Şunu söyleyebilir mi? Ya işte Tamam, senin bir paran yok, bankada paran yok, sana ait bir çek karnesi yok ya da senin cebinde bir müşteri çekin yok. Ben de seninle çok iyi tanışmıyorum. Dolayısıyla biz bir kırtasiyeden bir senet alalım, bir bono alalım. Bu bono üzerinde işlemlerimizi yapalım. Bu bono arkadaşlar Türk Ticaret Kanunu'na göre kıymetli evraktır. Bir bono alırsanız hangi hesabı kullanırsınız? 321 borç senetlerini kullanırız arkadaşlar. Bakın burada da nedir? Soru kökünde bono diyecek arkadaşlar. Bakın. Peki bonoyu kim düzenliyor arkadaşlar? İşte borçlu olan kişi ne yapıyor? Düzenliyor, alacaklıya teslim ediyor. Burada arkadaşlar mal alımı karşılığında hangi argümanları kullandık hepsini yazdık. Yani bunların dışında bir argüman söz konusu değil arkadaşlar sizin sınavlarınız için. Mal aldığımız zaman ticari mallar hesabını çalıştırıyoruz. Hemen altında 191. KDV oluyor. Eğer biz malın bedelini peşin ödüyorsak, nakden ödüyorsak 100 kasa hesabı kasadan para çıktığı için kasa alacaklandırılıyor. Ya da ne oluyor arkadaşlar? Soru kökünde banka mevduatı diyorsa bankalar hesabını çalıştırıyoruz. Bir çek keşide derse, keşide etmek düzenlemek demektir. Yani siz aldınız çek defterinizi açtınız. Bu çek defteri size ait. Siz yazıp düzenliyorsunuz. İşte buna 103 verilen çekler ve ödeme emirleri deniliyor arkadaşlar. Veyahut bir tane cebinizde çek var. Bu müşteri çeki, arkasını ciroluyorsunuz. Cirolu bir çek derse 101 alınan çekleri kullanıyorsunuz. Eğer bir ticari itibara dayanıyorsa 320 satıcılar. Ancak bunların hiçbiri yoksa karşı taraf size der ki bana bir senet ver. Soru kökünde senet demez, bono der arkadaşlar. Bir işletme mal alıyorsa bu mal alma karşılığında vermiş olduğu senedin adı borç senedidir arkadaşlar. Eğer sınavda karıştırırsanız şöyle düşünün arkadaşlar. Bakın 153, bakın 153, 320. Sınavda çok karıştırılıyor arkadaşlar. Sınavda çok karıştırılıyor. Mesela 153 ile 120'yi çalıştıranlar, 121'i çalıştıran arkadaşlarımız var. Belki de sınav heyecanıyladır, bilmiyorum. Bakın arkadaşlar 153, 320, 321. Bakın bunun sonu, onun başlangıcı. Belki bu şekilde karıştırmayabiliriz arkadaşlar. Evet, bir benimle çöz köşemizde mal alımıyla ilgili arkadaşlar karşımıza gelecek tüm argümanları burada ne yapmış olduk? Değerlendirmiş olduk. Bir sonraki benimle çöz köşemizde buluşmak üzere, kendinize iyi bakın.